Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Nerf dünyasında da oynayacağız.
Nerf adası. Lan Nerf mermileri var.
Arkadaşlar Arkadaşlar bakın. Bir dakika.
Evet lan. Oğlum ilk defa bu öyle bir yere gidiyor.
Evet, ilk defa.
Gel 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 şuraya gidelim.
Evet tamam, geliyor ben.
Kanka gel buraya gidelim. Burası prensik rengi ediyor.
There should be a training blaster.
La tavuk silahı var.
Tavuk.
Gel.
Tavukları.
Ama abi
Ben aldım.
Ben alamadım.
Tavuk silah.
Ne güzel lan tavuk silahı.
Kanka gel.
Show me what you've got.
Bunları vurmamız gerekiyor.
Dibine girek.
Kanka ben zaten öyle yapıyorum.
E nasıl vuruyoruzluk?
Kanka sağ tıklıyorsun.
He.
Wow.
Dibine dibine.
I'm actually kind of impressed. That was some good blasting.
Aha.
Aa bir şey oldu.
Let's kick things
Ne oldu?
Parkur açıyor.
Aa parkur yeri açıldı.
Aa, parkur.
Etraftaki bu arada şu şeyleri falan vurmamız gerekiyor, tamam mı?
Neyle?
Şu hedefleri vurmamız gerekiyor.
I'll if you miss one.
Evet. Tavuk silahıyla.
Tavuk silahı. En sevdiğim silah artık tavuk silahı. Tavuk.
Kanka ejderha silahı da var.
Tavuk.
Ejderha silahı.
Oha lan o ne? Gökler çok kartal gibiydi. Kanatlarından Tavuk gel dal. Tavuk dal. Tavuk. Aha bak bir tane
Şu an normal normal gidiyoruz. Kanka hepsini vurman lazım.
Ben bir tane vurdum.
Kanka ben şu an 5 tane. 6 oldu.
Onun nerede vurduğumuz sayı.
Altta yazıyor. Altta.
Tabii yerde. Arkadaşlar bu arada şu an kanka. Bir de girip izleyelim. Arkadaşlar bu arada biz bu videoyu bitirince üzülmeyin. Çünkü her zaman çekebiliriz de o. Geliyor mu? Bak burada yumuşak şeyler var. Ben parkurda berbat. Arkadaşlar ben parkur yapabiliyorum. Arkadaşlar bu arada Ensar var. Bak Ensar, Muhammed Ensar Altıntop kanalını da unutmayın. Özellikle bu kanalı. Çünkü en az abone olan bu kanal. Ben yapamıyorum işte bu.
Evet, şöyle de var.
Arkadaşlar şu anda o geçti mi? Tamam ver kanka. Gerisi kolay. Ama şuradaki minnak mermilerini kanka görüşürüz.
Dur.
Kalk.
Hamza'nın ben adım.
Ver ver.
Ya oğlum burada ben game mode'a gireyim.
Kanka sakın girme bak.
Okay.
Aha! Adam attı girdi.
Clearly done this before.
Hadi çabuk.
Well done. Now, let's go get you your own blast.
Oğlum bu parkur valla.
You've earned it.
Ver ver ya. Ben yapayım çok.
Ahem, I'll be needing that practice blast back.
Haydi oğlum.
Thank you.
Arkadaşlar bu arada benden çok esarsız. Lan hadi konuşsana Hamza.
Hani ha, oğlum ben de videodaydım değil mi arkadaşlar? Çok çok güzel şu an. Bu iyi ki bu dünyayı yükledim.
Ne dur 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 dur.
Arkadaşlar ben şunu nasıl vurayım şu üsttekini? Allah Allah, tövbe tövbe.
Ya basamıyor. Bak yeşillere basamıyor.
Arkadaşlar şimdi Muhammed'i bekleyeceğiz.
Aa, he.
Arkadaşlar şöyle.
Şöyle hıza basıp şey mi yapıyor?
He.
Arkadaşlar ye. Şimdi ben
Lan
Yine mi düştü?
Evet. Neyse böyle yürüyerek gidelim. O kadar mantıklı değil.
Ama bak orada bir şey var. O bir şey var.
Aa! Parkurun tamamını bu parkursuz
Haydi Muhammed'imiz. Ben şu an senin telefonundan izliyorum.
yapan
Geç oraları. Düşsen de bir şey olmuyor.
ya zaten bir şey olmuyor, ben böyle geçeceğim. Akıl var mantıklı.
Zıpla. Neyse ya arkadaşlar.
Bir daha parkurlu bir şeyler yüklersen seni döverim.
Ne?
Arkadaşlar bu arada short videolar gelecek ona göre.
Ha?
Bu arada arkadaşlar short videoları bayağıdır gelmiyordu. Gelecek.
Evet. Uzun video çekiyoruzdur bayağı. Bir short da gelsin.
İzleyin diye. Ama valla izlemeyecekler diye çok korkuyorum ama zaten izliyorlar mı Allah?
Ama izlemiyorlar ya.
Çünkü
Totemim nerede ama?
oğlum sen hala ödevin mi var senin? Benim okumam var. Arkadaşlar bu arada da
Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz?
evet çok merak ediyorum valla. Ben söylemiştim 2.
Arkadaşlar ben 4. sınıftayım.
Oğlum sen
Bakın kaç yaşındayken size video çekiyoruz. Siz sırf mutlu olun diye. Ben 4.
evet bir de like atıp abone olun.
sınıfım.
Aa, lan Allah'ın belası.
Arkadaşlar bu arada şu an ekrana koydum. Ekrandaki şeye basarsanız çok mutlu olurum. Ve şu andaki ekrandaki şeye de basarsanız çok mutlu olurum. Yani abone olup like atmayı unutmayın.
İnşallah abone oldum.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olun.
Arkadaşlar belki koymamış da olabilirim.
Lan bitirdim. Hepsini de hileyle yaptım arkadaşlar.
Gel gel gel. Gel gel, seni bekliyordum ben de. Gel gel.
O da o kadar sen arkadaşlar konuşuyor.
Ah, the Blaster Shop.
Evet.
I can smell your
Gel bak, burada da shop'u var.
İstediğin silah alabiliyorsun.
Here's some Nerf books I found lying.
Beyefendi ne istiyorsunuz?
Should be just enough for a Take your pick.
250 paramız var.
250.
Burada dragon silahı var, alabiliyoruz.
And since you did hit all the targets,
Dragon mu?
Evet.
Ağlak lan.
throw in a few extra.
Alsana sen.
Dur ben başka. Ben tavuk. Ben ördek silahı alacağım. Ne yapsam acaba ya?
Ya ben dragon silahı aldım.
Ben de kardan adam silahı aldım. Alamıyorum. Dragon silahı alabiliyormuşum.
Now for the main event.
Kanka diğerini de alabiliyordun da.
Head back to the lobby.
Neyse bu da güzel.
You can always come back later once you've earned some more Nerf books.
Oğlum bu nasıl ateş ediyor lan? Oo, iyi.
Güzel, severim.
Ben bunu almak istiyorum. Bunu almak şansınız var mı?
Kanka bu çok iyi silah. Ben görmüştüm bunu.
Aldın mı?
Şaka.
Arkadaşlar.
Geçin ya.
Oğlum acaba komut yazarak ben bunu alabilir miyim?
Yok oğlum komut yazma. Zaten komut bloğu çıkmasaydı keşke ya. Bağımlı olur.
Abi komut yazarak sınırsız para alabiliyor mu acaba?
Oğlum hayır komut.
Acaba.
Acaba abi.
Oğlum zaten bunda komut bloğu var mı Allah bilir.
Kanka var var.
Okay, see those big
Para.
Kanka bir dakika, neresi?
arrows next to where it says select
Öyle oğlum birisi beni itti sandım.
Select Arena.
arena? Blast them.
O Select Arena nere lan?
Ya ben bir şey... Yeter lan ya.
Niye giremiyorum?
Yeter lan. Yeter lan.
Yeter yeter.